Yaşam döngümüze bir bakalım. Özellikle ilkokuldan itibaren yüzlerce sınav telaşesiyle, kaygısıyla sürdürüyoruz hep hayatı. İyi bir liseyi kazanayım da o iyi bir üniversiteye gitmenin kapısı olacak. Üniversite sınavı telaşeleri ve kaygıları. Bir şekilde bunları atlatıyorsun, başarıyla geçiyorsun, işe başlıyorsun. İşe başlayınca evlilik telaşesi. Evlendikten sonra çocuk sahibi oluyor. Çocuğu olunca kendisi için duyduğu bütün kaygı ve telaşeleri bu kez çocuğu için duymaya başlıyor. Bir kısım insanlar bütün bu kaygı ve telaşeler içerisinde maalesef hayır hasenatı, iyiliği, salih amelleri, ibadet-ü taatı hep öteledikçe öteliyor. Ömür saati de bu arada tükeniyor. Ayet diyor ki: "Yunebbeul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhara." O gün gelecek, neyi ne uğrunda öncelediğin ve neyi ne uğrunda ötelediğin sana tek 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 bildirilecek. Belil insanu ala nefsihi basira. Bütün bunlara kişinin kendi nefsi bizatihi tanıktır zaten. Velev elqa me'azira. O gün yeniden diriliş gününde hesap verirken artık istediği kadar mazeret ortaya saçıp döksün. Hiçbir mazeret geçerli olmayacak, kabul görülmeyecek.